Tasarım artık sadece hayal gücünüzle sınırlı değil. Figma'ya gelen yeni yapay zeka özellikleriyle birlikte görsel tasarım süreci daha da hızlı, akıllı ve keyifli hale geliyor. Bu videoda Figma'nın 4 güçlü AI aracına yakından bakacağız. Arka plan kaldırma, görsel oluşturma, görsel düzenleme ve görüntü iyileştirme. Görsellerinizin arka planlarını tek tıklamayla kaldırmak artık mümkün. Figma'nın arka plan kaldırıcı özelliği sayesinde karmaşık seçimler yapmaya ya da üçüncü parti uygulamalara ihtiyacınız kalmıyor. Bir ürün görseli mi hazırlıyorsunuz ya da sadece net bir odak mı yaratmak istiyorsunuz? Görseli seçin, Remove Background deyin, işlem saniyeler içinde tamam. Ayrıca bu özellik hem bitmap hem de vektör görsellerde oldukça etkili çalışıyor. Üstelik arka plan silindikten sonra kalan görseli doğrudan tasarımınıza entegre edebilirsiniz. Kolay, hızlı ve temiz. Figma'nın Make an Image özelliği, hayal ettiğiniz görseli sıfırdan oluşturmanızı sağlıyor. Tek yapmanız gereken kısa bir metin komutu girmek. Örneğin minimalist bir çalışma masası, gün ışığında, pastel tonlarda veya teknolojik bir ofis sahnesi, gece modu, neon ışıklarla. Figma bu metinden yola çıkarak sizin için AI destekli yepyeni bir görsel oluşturuyor. İster ilham kaynağı arayın, ister prototiplerinize görsel çeşitlilik katın. Bu araç hem hız kazandırıyor hem de yaratıcı blokları ortadan kaldırıyor. En güzel yanı ne mi? Görsel oluşturulduktan sonra doğrudan tasarımınıza sürükleyip bırakabiliyorsunuz. Mevcut bir görseli değiştirmek istiyorsanız, Edit Image özelliği tam size göre. Bir görseli seçin ve nasıl değişmesini istediğinizi metinle anlatın. Diyelim ki, arka plandaki gökyüzünü geceye çevir veya bu karaktere güneş gözlüğü ekle. Figma, görüntünün içeriğini algılıyor ve isteğinize göre yeniden düzenliyor. Üstelik bu işlemler manuel düzenlemelere kıyasla oldukça tutarlı ve doğal sonuçlar veriyor. Bu sayede hem zamandan kazanıyorsunuz hem de teknik bilgiye gerek kalmadan profesyonel işler çıkarabiliyorsunuz.
Piksel piksel görüntülerle vedalaşma zamanı. Figma'nın Boost Resolution özelliğiyle düşük çözünürlüklü görselleri birkaç saniyede keskinleştirebilirsiniz. Özellikle webden alınmış ya da ekran görüntüsü şeklinde gelen dosyalarda kalite genelde düşüktür. Bu araç görüntüyü yeniden örnekleyerek daha net, daha detaylı bir versiyonunu oluşturuyor. Tasarımınızda kaliteyi bir üst seviyeye taşımak için birebir. Sunum dosyalarında ya da baskıya hazırlık aşamasında da oldukça faydalı. Ve son olarak en heyecan verici özelliklerden biri, First Draft. Bir fikirle başladınız ama nereden başlayacağınızı bilemiyor musunuz? First Draft, yazdığınız prompta göre sizin için otomatik olarak bir wireframe taslağı oluşturuyor. Mesela şu promptu düşünün. Bir haber sitesi için modern, görsel ağırlıklı bir landing page. Figma, bu tanıma göre başlık alanı, öne çıkan haber kartları, filtre menüsü ve footer gibi bölümleri içeren bir wireframe sunuyor. Yani artık boş sayfayla başlamak zorunda değilsiniz. First Draft size bir çıkış noktası veriyor, ister üstüne inşa edin, ister tamamen değiştirin. Hızlı fikir üretmek ve tasarım sürecini başlatmak için harika bir araç. Figma'nın AI destekli bu araçları sayesinde artık tasarım süreciniz daha akıllı, daha hızlı ve daha yaratıcı. Yalnızca zaman kazanmıyorsunuz, aynı zamanda fikirlerinizi daha özgürce hayata geçirebiliyorsunuz.